Roma'yı yakmaya gidiyoruz. Yine otobanı kullanmıyoruz. Normal yoldan gideceğiz. Bakalım bizi nerelere götürecek. Hava alalım biraz. Meyve ağaçları bakıyoruz. Küçük küçük elmalar. Yan tarafta mısır tarlası. Su arıyoruz. Uygun benzincilere bakıyoruz. Bidonumuzu dolduruyoruz. Belki duş alabiliriz. Roma'ya 60 kilometre yolumuz kaldı. Yolumuz devam ediyor. Fakat Orte'den geçiyoruz. Çok güzel bir yer. Hemen drone'umuzu çıkarıyoruz. Ufak bir mola vererek bu güzellikleri kaçırmıyoruz.
Yeşil ve yeşil. Yeşilin her tonu. Dar ve virajlı yollar. Yükseldikçe yükseliyoruz. Yollar yollar, sıcaktan mahvolduk.
Birazdan burada çıkartıp şeyi çalıştırıp duş bile alabilirsin. Yani.
Siz siz olun, gezilerinizi yaz sezonuna bırakmayın. Nisan, Mayıs en güzel mevsim.
Geldik, Roma'dayız. Böyle bir açık alan bulduk. Bu gece buradayız. Jeneratör çıktı. İçeriği soğutuyoruz. Klimayı açtık. Bir tane daha Wohnmobilci komşumuz var. Tahmin edersem Wohnmobil'in karavanın içinde yaşıyor. Küçücük arabasıyla geldi işten. Evine girdi. İş yeri var, iş yeri kapalı, kullanılmıyor. Karşı taraf galiba hapishane ve polis bürosu var orada. Biz sizlere karavan yaşamının her yönünü göstermek istiyoruz. Şu anda temizlik yapıyoruz. Eşim süpürgeyi çalıştırıyor. Üst yatakları temizliyor. Ben ocağı temizliyorum, ilaç sıktım. Birkaç bulaşık yıkanacak. Yerler silinecek, dezenfekte edeceğiz. Ondan sonra da çok hızlı bir şekilde duş alacağız. Karavan yaşamı öyle dışarıdan görüldüğü gibi çok da basit değil.
Ve maalesef jeneratörümüz sabah kahvaltıda bozuldu. İlk bulduğumuz kamp alanımıza doğru gidiyoruz. Sıcakta maalesef klimasız kalınmıyor. Çok aşırı bir sıcak var. Kamp alanımıza geldik. 2 gün burada konaklayacağız.
Birazdan şöyle bir kamp yerimizi göstereyim. Duşlara tabii ki hemencik bakıyorum. Nasılmış? Burası çocuk yeri.
Ve şimdi yemek zamanı. İtalya'da en kolay ne yapılır? Tabii ki İtalyan makarnası. Maskeleri taktık, gezme zamanı. Yolculuğumuzun bir parçası olduğunuz için, eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Şimdi tren istasyonundayız, indik. Artık gezme zamanı. Bir sonraki videomuzda hayran kaldığımız Roma'yı sizlere tanıtmaktan, yaptığımız gezileri göstermekten mutluluk duyarız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.